ASKİ Genel Müdürlüğü Su İnşaat Dairesi Başkanlığı, Çankaya, Gölbaşı, Mamak, Elmadağ, Haymana, Koçhisar, Evren ve Bala ilçeleri içme suyu şebeke hatları ve diğer imalatlar yapım işi ihalesinin elektronik ortamda ilk oturumunu gerçekleştiriyoruz. İstekliler tarafından verilen teklif dosyalarını açarak devam ediyoruz. Birinci isteklimizin teklif dosyasını indiriyoruz. Birinci isteklimiz Nena Grup Endüstriyel Makine İnşaat, Nena Grup Yol Yapım İnşaat İş Ortaklığı. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklif edilen bedel yüz kırk dokuz milyon sekiz yüz altmış dokuz bin Türk Lirası.
Teminatını açıyoruz. on üç on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli. dört milyon beş yüz bin.
Başka?
Uygun. Kaydet. Yeterlik bilgilerini açıyoruz. Ortaklığa ilişkin bilgiler girilmiş. E, bilançoya ait bilgiler girilmiş. Mesleki yeterle ilgili bilgiler girilmiş. Diğer iş ortaklığına dönelim. Yol tarafının ortaklığa ilişkin bilgiler girilmiş. Bilanço bilgileri girilmiş. Mesleki yeterle ilişkin bilgiler girilmiş. Kaydedelim. İkinci isteklimiz İncekaya İnşaat. Teklif dosyasını indiriyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklif edilen bedel iki yüz doksan bir milyon dokuz yüz on sekiz bin yedi yüz elli beş Türk Lirası. Uygun. Teminat yirmi beş on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli dokuz milyon.
Uygundur.
Yeterlik bilgilerini indiriyoruz. <clears throat> Ortaklığa ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. E, bilanço bilgileri girilmiş. İş deneyim belgesi girilmiş. Var diyoruz. Evet, bir sonraki üçüncü isteklimiz Anafarta Petrol Ürünleri İnşaat. Teklif dosyasını indiriyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklif edilen bedel iki yüz seksen bir milyon iki yüz elli bin Türk Lirası. Geçici teminat <clears throat> on iki on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli on milyon beş yüz bin.
Uygundur.
Yeterlik bilgilerini açıyoruz. Ortaklığa ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş, bilanço bilgileri girilmiş, iş deneyim belgesi girilmiş. Evet, kaydediyoruz. <clears throat> <clears throat> Evet, bir sonraki dördüncü sıradaki isteklimiz Su Grup Mühendislik İnşaat. Teklif dosyasını indiriyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklif edilen bedel yüz seksen sekiz milyon yedi yüz altmış dört bin dokuz yüz otuz beş Türk Lirası. Uygun. Geçici teminat. İki tane geçici teminat var. Bir tanesi on bir on iki iki bin yirmi dört, diğeri de on bir on iki iki bin yirmi dörde kadar geçerli. beş yüz bin ve beş milyon beş yüz bin, yani altı milyon.
Altı yani yeterli hocam.
Yeterlilik bilgilerini açıyoruz. Yöneticilere ait bilgiler girilmiş, bilanço bilgileri ve iş deneyim belgesi girilmiş. Bir sonraki beşinci sıradaki isteklimiz Şilan Hafriyat ve İnşaat. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklif edilen bedel yüz doksan sekiz milyon sekiz yüz elli üç bin yüz doksan beş Türk Lirası. Geçici teminat on üç on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli, altı milyon üç yüz bin.
Uygun hocam.
Yeterlilik bilgilerini açıyoruz. Ortaklığa ilişkin bilgiler girilmiş, bilanço bilgileri girilmiş, mesleki yeterlilik girilmiş. Evet, altıncı ve son isteklimiz Phoenix Petrol İnşaat. Teklif dosyasını indiriyoruz. Teklif edilen bedel <clears throat> yüz elli bir milyon yedi yüz kırk altı bin üç yüz altmış Türk Lirası. Geçici teminat otuz on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli, dört milyon beş yüz elli beş bin Türk Lirası.
Uygun hocam.
Yeterlilik bilgilerini açıyoruz. Ortaklık ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş, bilanço bilgileri ve iş deneyim belgesi girilmiş. Kaydedelim. Kontrol edelim. Böylelikle ihalemize e, teklif dosyalarının açımını tamamlamış bulunmaktayız. Söz konusu Çankaya, Gölbaşı, Mamak, Elmadağ, Haymana, Koçhisar, Evren ve Bala ilçeleri içme suyu şebeke hatları ve diğer imalatlar yapmış ihalesinin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. yüz yetmiş sekiz milyon dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz doksan üç Türk Lirası kırk sekiz kuruş. Tekrar ediyorum. yüz yetmiş sekiz milyon dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz doksan üç Türk Lirası kırk sekiz kuruş. Gerekli incelemelerin yapılmasını mütakip sonuç EKAP üzerinden ilan edilecektir. İhalemiz hayırlı olsun.